Herkese günaydın. Bugün yirmi dört Kasım Çarşamba günü ve haftanın en önemli gününe artık gelmiş bulunmaktayız. Bu arada tüm öğretmenlerimizin de Öğretmenler Günü'nü kutlayarak yayınımıza başlıyoruz. Takvimi bugün için inceleyecek olursak gece saatlerinde, sabaha karşı daha doğrusu, Yeni Zelanda'dan faiz artış beklentisi vardı ve beklenti dahilinde faizi o tarafta da arttırıldığını gördük ve bugün en yakın veri saat on ikide Euro bölgesinden gelecek ve İ F O iş iklimi endeksini takip edeceğiz. Önceki açıklamaya göre düşük bir beklenti içerisinde olduğunu görüyoruz ve on altı otuz itibariyle piyasadaki hareketliliğin artacağını söyleyebiliriz ve ilk takip edeceğimiz veriden, verilerden ilki daha doğrusu çekirdek dayanıklı mal siparişleri olacak ve beklenti önceki açıklamaya paralel. on altı otuz itibariyle bir sonraki takip edeceğimiz aynı saatte gelecek olan önemli veri işsizlik haklarından yararlanma başvurusu olacak ve aslında beklenti doların lehine olduğu görülüyor. Tabii ki asıl haber bugün F O M C toplantı tutanakları olacak. Neden bu kadar önemli bugün F O M C? E, varlık alım programının azaltılması kararlaştırılmıştı ve F E D tarafından özellikle bu, e, programın hızının daha hızlı bir şekilde, yani daha doğrusu hızının arttırılmasını talep edenler vardı ve bu şekilde söylemler artmaya başladı. Bunun yanında en son tabii ki Powell F E D Başkanı olarak tekrar Biden tarafından aday gösterildi. Bu da önemli bir sonucu, e, aslında getirdi. Çünkü faizlerle alakalı açıklamalar Powell tarafından yine yineleniyor, geliyor ve bir diğer Brainard aday olarak gösterilmedi. O başkan yardımcısı adayı olarak gösterildi. Bu da tabii ki faiz tarafında olumlu, doların lehine bir fiyatlamayı beraberinde getirdi diyebiliriz. Özellikle endeks tarafındaki düşüşün, e, düşüşlerle birlikte tabii ki onstaki düşüş, endekslerdeki düşüş ve doların güçlenmesinin asıl sebeplerinden, e, asıl sebebi daha doğrusu bunlardan, bunlar olduğunu söylemek mümkün. Tabii ki bugün piyasanın F O M C toplantı tutanaklarından beklediği şey ne olacak?
İlk önce varlık alım programının hızının arttırılmasına ilişkin söylemler takip ediliyor olacak. Piyasa bunu bekleyecek çünkü fiyatlama buna göre yapılmaya başladı hafta başından itibaren. Ve bir sonraki önemli konu faiz olacak. Faizlerin arttırılmasıyla alakalı beklenti, piyasanın beklentisi söylenen tarihin daha erken bir tarihte, daha doğrusu söylenen, belirtilen tarihten daha önce arttırılmasıyla alakalı söylemler takip ediliyor olacak. Ve fiyatlamalar şu an itibariyle bun-, buna göre gerçekleşti. Eğer bu yönde bir açıklama gelmeyecek olursa gerçekleşen fiyatlama tam tersi yönde hareket edebilir. O yüzden bu hafta özellikle bugün F O M C gerçekten önem arz ediyor. Ve önemli haber başlıklarımıza şöyle bir geçiş yapalım. İlk haberimiz A B D'li regülatörlerden kripto para düzenlemesine ilişkin açıklama. Düzenleyici kurumların gelecek yıl bankaların kripto para piyasasında hangi faaliyetlere yasal olarak izin vereceğine dair açıklık getirmesi planlandığı belirtiliyor. Ve açıklamada düzenleyici kurumların iki bin yirmi ikide bankalar için ne tür kripto para faaliyetlerine yasal olarak izin verileceği konusunda daha fazla net açıklık, konuşma ve planlama yapılacağına dair, e, ifadeler bulunacak. Aslında bu iyi bir haber diyebiliriz kripto para piyasası için. Ve gelelim bir sonraki haberimize ve bundan sonraki haberlerimizin konusunun aynı olacağını göreceğiz. Türkiye'de risk primi bir yılın zirvesinde haber başlığımız. Türkiye'nin kredi temerrüt risk primi dolar T L'deki hızlı yükseliş sonrasında bir yılın zirvesine tırmanarak dört yüz seksen dokuz baz puana çıktı. C D S en son iki bin yirminin Kasım ayında ekonomi ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası yönetiminde değişiklik yaşanmadan hemen önce bu seviyelerde bulunuyordu. Ve artık seviyeleri yeni, e, zirvelerle değiştirmeye başladık. Ve bir sonraki haberimiz Türkiye'de hiper enflasyon dönemi başlayabilir haber başlığımız. Türk lirasına olan güvenin azalmasıyla insanların bankalardan varlıklarını çekebileceğini, finansal piyasalardaki istikrarın bozulabileceğini ve Türk lirasındaki değer kaybının bir hiperenflasyon dönemine yol açabileceği belirtildi. Özellikle son günlerdeki yaşanan kurdaki artış, kurdaki yükselişin tabii ki etkisi olacaktır ve bu etkilerin ne olabileceğiyle alakalı açıklamalar gelmeye devam ediyor. Bir sonraki haberimiz yine iki bin yirmi iki faiz artış beklentisi güncellendi Goldman tarafından ve Goldman Sachs T C M B'nin politika faizini iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğinde altı yüz baz puan arttırarak yüzde on dörtten yüzde yirmiye çıkarmasını beklediklerini açıkladı. Bakalım Bu nasıl gerçekleşecek onu da göreceğiz. Ve bir sonraki haberimiz, özellikle küresel piyasalar bugün tabii ki önemli bir etki alacaktır F O M C'den dolayı. Küresel piyasalarda dikkatler F E D tutanaklarında haber başlığımız. Ve F E D tutanaklarından çıkacak mesajlara çevrildi. Bütün gözler veri tarafında ise dayanıklı mal siparişleri sadece bugün izleniyor olacak. Tabii ki işsizlik, e, konusundaki veri de önemli olacak. Bugünün dediğimiz gibi ana konusu tamamıyla F O M C ve o tarafı etkileyecek olan, daha doğrusu oradan çıkacak her sonuç doları etkileyeceğinden doları, e, doları etkileyeceğinden dolayı bu da tüm piyasayı etki altına alacaktır. Şimdi gelelim teknik grafiklerimizi incelemeye. Euro dolar günlük grafiğimiz yine aslında en son bıraktığımız yerde bekleyişini sürdürüyor. Önemli aylık uzun vade bölgedeki destek alanında fiyatlama şu an için veriyi bekliyor diyebiliriz ve saatlik özellikle kısa vade bir satış baskısı gerçekleşecek olursa bir on bir elli iki hemen aşağıda destek olması üzere bekliyor olacak ama dört saatlik grafikten de inceleyecek olursak dört saatlikteki direnç hattı hala aşılabilmiş durumda değil ve bunun gerçekleşmesiyle bir toparlanma Euro dolarda yukarı yönlü bir hareket en azından bir on beş bir on beş ellilere doğru gerçekleşebilir. Sterlin dolar tarafına bakacak olursak günlük grafikteki düşüş trendi hala devam ediyor. Ancak son hareketlere bakacak olursak günlükte bu bölgede bir dip oluşturmuş gibi görünüyor. Ancak dört saatlik grafikte üzerimizde gerçekten güçlü direnç bölgeleri mevcut ve direnç hattı ve bölgeler altında olduğu sürece satışın tekrar devam etme ihtimali de artacak diyebiliriz. Ve gelelim U S D Japon yeni. U S D Japon yeninde özellikle takip ettiğimiz hafta başından itibaren bir bölge, bir hareket vardı ve direnç hattı üzerindeki kapanış sonrası yükselişin en azından yüz on dört dokuz yüz yetmiş bire kadar devam edebileceğini dile getirmiştik ve beklentimiz baskının devam etmesi durumunda yüz on beş beş yüz yetmişlere kadar varacak bir yükselişin izlenmesiydi. Şu an yeni zirve gerçekleştirildikten sonra bir gündem, gündemden dolayı daha doğrusu bir geri çekilme hareketi gerçekleşebilir ve bu baskının devam etmesi yüz on dört dört yüz ellilere kadar sürecek olsa da bölge altında bir kapanış görmediğimiz sürece tekrar yükseliş yönlü tepki görebiliriz. F U S D Japon yeni tabii ki sonrasında dolar T L grafiğimize şöyle bir bakalım. Dolar T L'de saatlik grafikte aslında beklentimiz karşılandı. Ee, fazlasıyla karşılandı. Ve özellikle bölgenin üzerindeki hareketle birlikte maksimum ulaşabildiği seviye on üç elli iki seviyesi oldu ve burada bir sıkışma durumu şu an için söz konusu. Tabii ki on iki altmış yedi altında fiyatlama gerçekleşmesi halinde on iki on yedi, bölge altına sarkması durumunda ise on bir otuzlara doğru bir geri çekilme en azından teknik olarak öngörülebilir. Aksi halde bölge üstünde yine bir kırılım gerçekleşmesi durumunda ilk on üç elli iki testi gerçekleşecektir ve ardından daha yüksek seviyeler teknik olarak görülebilir. Ve dax grafiğimize bakalım. Günlük grafikte önemli bir zirve seviyesinden geri çekilme gerçekleşebilir demiştik ve dört saatlik orta vade grafikteki beklentimiz yatay destek ihlal edildikten sonra bölgenin yeni bir testi ve yine bir satış hareketi görebiliriz yönündeydi ve şu an itibariyle bu beklentimiz gerçekleşmiş görünüyor. on beş dokuz yüz doksan beş artık ihlal edilmiş bir seviye olarak herhangi bir geçerliliği bulunmayan bir bölge. Bu alanda bir sıkışma durumu söz konusu ve bölge olarak fiyatlama bölgenin altına sarkmadığı takdirde, yani on beş bin dokuz yüz otuzların altında yeni bir satış hareketi gerçekleştirmediği sürece kısa vade yükseliş yönlü bir tepki bulunabilir. Bu da on altı yüz yirmi yedinin testini tekrar gerçekleştirebileceği anlamına geliyor. Bunun dışında aslında önemli bir yatay destek hattı ihlal edildi ve uzun süredir ihlal edilmeyen bir destek hattı karşımızda. O yüzden kısa vade yükselişlerin tekrar satış baskısıyla sonuçlanabileceğini de teknik olarak şu an gördüğümüz üzere söyleyebiliriz. Ve ons tarafına bakacak olursak onsta da çok ciddi bir bölgeden haftalık ve günlük direnç bölgesi tekrar fiyatlamayı satış yönünde çevirdi ve bu fiyatlamanın en büyük sağlayıcısı zaten ne olduğundan bahsetmiştik ve kısa vade yükseliş yönlü bir tepki bulmamız durumunda bin sekiz yüz otuz iki takip edilebilir. dört saatlik grafiğe bakacak olursak bin sekiz yüz seviyesinin üzerinde kalıcı olamayacak olursa tabii ki tekrar satışa dönme potansiyeli artacak. Bu seviyenin, daha doğrusu bu hareketin hızlanması da bin yedi yüz seksen ikinin altında gerçekleşecektir diyebiliriz. Ve gelelim Brent petrol günlük grafikte aslında önemli, çok ciddi bir direnç bölgesinden gerileyen fiyatlamayı görmüştük ve bu bölgenin önemini de aslında dile getirmiştik. Haftalıktan gelen bir destek bölgesi. Bu bölge üzerinde olduğumuz sürece tekrar yükseliş yönlü tepki bulabiliriz demiştik. Ancak özellikle de seksen iki seviyesi üstü günlük kapanışlar tekrar yükselişin devamını getirebilir diye de belirtmiştik. Şu anki görünümde seksen iki üzerinde fiyatlama gerçekleşiyor ancak ciddi bir hacimle gelen hareket bu noktada artık hacmini kaybetmiş durumda.
Baskının şu an itibariyle her iki yöne de açık olduğunu söyleyebiliriz ve son hacimli harekete bakacak olursak kısa vade yukarı yönlü tepki, yukarı yönlü hareketin devam edebileceğini teknik olarak söylemek mümkün. Aynı zamanda bu baskıya karşı seksen dört yirmi dört orta vade grafikte takip edilebilecek seviye ve direnç hattı üçüncü temas bölgesi olması da bu noktadan bir satış tepkisi alabileceğimizi aslında bize gösteriyor diyebiliriz. Petrol, petrol sonrasında, petrolden sonra tabii ki Nasdaq grafiğimize şöyle bir göz atacak olursak günlük grafikte önemli bir bölgeden aynı sebeplerden dolayı çok ciddi bir dönüş sinyali, en azından teknik olarak diye adlandırabileceğimiz bir mum karşımızda. Tabii ki bölgenin üzerinde değil, bölgenin altında olduğumuz sürece satışa yönelik hareketleri tekrar görebiliriz. Önemli düşüşün ardından gerçekleşmesi beklenen toparlama hareketi olarak nitelendirilebilir bu hareket. Ve dört saatlik grafiğe bakacak olursak çok çok önemli bir destek bölgesi altında sıkışmış olduğunu görebiliyoruz ve bu destek aslında günlük grafikten, e, ileri gelen bir destek hattı ve ilk kez önemli bir satış hareketi ile ihlal edilmiş durumda. Bölgeye bakacak olursak geri çekilmenin en azından on altı binlere kadar devam etme potansiyeli bulunuyor. Teknik olarak bu da mümkün. Tabii ki F O M C'ye kadar çok net bir hareket olmasını beklemiyorum şahsen. Ancak bu bölgedeki bekleyişin F O M C ile birlikte hızlanacağını ve değişeceğini söyleyebiliriz. Ve S P beş yüz, S P beş yüz grafiğimizi de kontrol edelim. Özellikle bölgenin üzerinde kapanış olmadığı, olmayacak, daha doğrusu olmamak koşuluyla geri çekilmelerin dört bin altı yüz yirmi yediye kadar devam edebileceğini söylemiştik. Ve şu anki görünüme bakacak olursak hala bölge altındaki fiyatlama devam ediyor. Önemli bir toparlama kısa vade hareketi olarak söyleyebileceğimiz bir mum gerçekleşmiş. Ancak bu bölgenin altında kaldığımız sürece tekrar satış yönlü tepki almamız da muhtemel. Ve gelelim kripto tarafına. Şöyle bir günlük grafiğimizi hatırlayalım. Günlük grafikte aslında beklediğimiz hareketin ilkini bize verdi ve dört saatlik grafikte bu baskının devam edebilmesi için mutlaka altmış bin doların üzerinde fiyatlama gerçekleştirmek zorunda kalacak ve böyle bir durumda da her zaman, daha doğrusu daha önce belirttiğimiz üzere altmış dört bin dolarlık seviye takibimizde olacak. Ancak bu bölgeye doğru bir yükseliş gerçekleşmeden önce daha önceki dip seviyenin altında bir kırılım gerçekleştiği için geri çekilme elli yedi bin sekiz yüz yirmi doların altında kaldığı sürece tekrar elli üç bin dolar testi gerçekleşecektir. Ancak zirvenin üstünde bir hareket olması durumunda dört saatlik trend tekrar yükseliş yönlü değişecek, dönecek diyebiliriz. Ancak uzun vade trend bakacak olursak Şu an itibariyle kırmızı ve satış dalgası içerisindeyiz. O yüzden e, olası yükselişleri altmış dört bin dolar seviyesinde tekrar satış yönlü tepki alması için takip edeceğiz. Ve Ethereum. Ethereum'da da beklentimiz aslında iki günlük grafikten itibaren paylaştığımız fırsat diye nitelendirdiğimiz durum söz konusuydu ve dört bin yirmi bir dolarlık seviye ile bunu bize teslim etti. Daha sonrasında bir sıkışma durumu B T C'de olduğu gibi devam ediyor ama yatay destek hattı üzerindeyiz hala ve trend yönümüz günlük grafikte de yükseliş yönünde. dört saatlik grafikte son hareketle birlikte satış yönlü bir dalga içerisine girdik ve beklediğimiz aslında E T H üzerinde, yani Ethereum'da bu baskının dört bin beş yüz yirmi dolara kadar devam etmesi durumunda yine bu bölgeden satış yönlü bir tepki bulabileceğini tahmin ediyorum. Tabii ki bölge üstü hacimli hareket devam edecek olursa sıradaki hareket yeni zirve testi olacaktır. Ama şu anki görünümde geniş bir bölgede bir konsolidasyon durumu söz konusu. Her ne kadar yükseliş yönlü trend değişimi gerçekleşse de hızlı bir şekilde tekrar bunu tersine çeviren satıcı grubu devreye giriyor. Bu da bize aslında baskının hala satış yönünde bir tık daha fazla olduğunu gösteriyor. Beklentimiz doğrultusunda ilk hedefimizi B T E, pardon Ethereum'da da aldık ve dört bin yirmi bir dolarlı seviyeyi teslim ettikten sonra bir düzeltme hareketi şu an itibariyle gerçekleşiyor. Özellikle mavi olarak görünen yatay destek hattı günlük potansiyel trend değişimi, e, başlatacak olan destek hattı dört bin doların altındaki fiyatlama hızlı bir şekilde üç bin altı yüz altmış seviyesine ve daha da aşağı rakamlara doğru ilerleyişi tetikleyebilir. Tabii ki bu senaryo yatay destek hattı altındaki en azından dört saatlik kapanışla mümkün olacak. Evet, dediğimiz gibi bu haftanın en önemli günündeyiz ve F O M C'yi takip ediyor olacağız. İçerik ve gündem çok yoğun. Bundan sonraki trend, e, hareketlerini veya mevcut trendlerin de korunup korunamayacağını aslında belirleyebilecek kadar önemli bir gündeyiz. O yüzden saat onda F O M C toplantı tutanaklarını takip ediyor olacağız ve saat sekiz buçukta da F O M C'ye özel bir yayınımız olacak. Yine o saate kadar gerçekleşmiş olan hareketleri ve piyasayı F O M C öncesi birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Umarım güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Tekrar akşam görüşmek üzere.